Washington Post, Gazze'de öldürülen çocukların isimlerini yayınladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin saygın gazetelerinden The Washington Post, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında hayatını kaybeden çocuklara dikkat çeken çarpıcı bir haber yayımladı. Gazete, 7 Ekim 2023'ten bu yana süren bombardımanlarda yaşamını yitiren 18.500'den fazla Filistinli çocuğun bazılarını manşetine taşıdı. Haberde, 900'den fazla çocuğun henüz ilk doğum gününü bile göremeden yaşamını yitirdiği vurgulandı. Fotoğrafları ve hikayeleriyle yayınladılar. Gazetenin internet sitesinde, hayatını kaybeden çocukların tam isim listesine yer verilirken, bazı çocukların fotoğrafları ve yaşam öyküleri de paylaşıldı. Listeye göre 70 günlükken yaşamını yitiren Sand Abu Al-Haşar ile çocuk doktoru olmayı hayal eden 5 yaşındaki abisi Tarik'in hikayeleri, ölümlerinin tramikliğini gözler önüne serdi. Listeyi inceleyen okuyucular, henüz listenin ortasına bile gelmeden, bu noktaya kadar verilen isimler, Ekim 2023'ten bu yana öldürülen çocukların %1'inden daha azını temsil etmektedir, uyarısıyla karşılaştı. Öldürülme anları anlatıldı. Haberin en çarpıcı bölümlerinden biri ise, bazı çocukların öldürülme anlarına dair detaylı anlatımlar oldu. 5 yaşındaki Hind Rayab ve 15 yaşındaki kuzeni Layan Hamadan'ın yaşadıkları şu ifadelerle aktarıldı. Hind, son saatlerini 6 akrabasının cansız bedenleriyle birlikte kurşun izleriyle dolu bir aracın içinde geçirdi. Umutsuzca yardım isterken, Kızılay'dan bir operatör 3 saat boyunca onunla hatta kaldı, Kur'an okudu ve yaklaşan bir İsrail tankı karşısında onu teselli etmeye çalıştı. Hind, "Gelin beni alın, çabuk," diye yalvardı. 12 gün sonra cansız bedeni bulundu. Leyan ise hayattaki son telefon görüşmesinde acil yardım operatörüne, "Bize ateş ediyorlar. Tank yanımda," dedi. Ardından silah sesleri duyuldu. 10 yaş altı 9000'den fazla çocuk hayatını kaybetti. Haberde, 18 yaşından küçük ölen çocukların istatistiklerine de yer verildi. 10 yaş altındaki 9327 çocuğun hayatını kaybettiği ve ölenlerin yaklaşık %31'ini çocukların oluşturduğu bilgisi aktarıldı. X paylaşım serisi, bu sadece 180 çocuğun ismi. Washington Post, bu haber kapsamında sosyal medya platformu VT18 gönderiden oluşan bir dizi yayınladı. Dizi sonunda, bu isimlerin yalnızca İsrail saldırılarında hayatını kaybeden 180 çocuğa ait olduğu ve ölü sayısının bu listenin çok ötesinde olduğu vurgulandı.